Selamlar, hoş geldiniz. Şöyle bir dans edelim, evet. Giriş dansı bu. <laughs> Neyse devam edelim. Hoş geldiniz. E, bugün sizinle birlikte böyle güzel bir Bedwars Challenge ile yine karşınızdayım. Ve ben F beşten neden değilim. Şöyle bir F beşe basalım. Bu şekilde oyun oynamaya çalışacağız. Baya baya bir zor bir şekilde olacak. E, o yüzden baya zor olacak. Evet, başka bir şey yok. Zor olacak. Şunu alabilir miyim? Tamamdır. Gelin gidelim. Şunu şöyle şuraya bırakalım. Şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, tamam. Tamam ya, ben yaparım bu işi. Şöyle gidelim. Gayet iyi bu arada. Hiç alıştıramadım bu arada. Ee, şöyle çıkalım, çıkalım, çıkalım. Ee, bekle, bekle. Hop. Aa, adam beni fark etmedi. Gayet iyi. Gel bakayım buraya. Hadi aşağı düş. Ve gayet iyiyim bu arada. Ve ben hiç bu kadar oynayacağımı düşünemedim. Neyse iyi. Nazar değmez inşallah şimdi. Bir anda düşmem olmasın. Şunu şöyle koyalım. Tamam. Şimdi yol nasıl yapılacak? Yol birazcık zor. Şi- <gasps> Shift'e basarak deneyecektim. Ve öldüm, evet. Olur öyle şeyler. Tekrardan bir alalım şurayı. Şunu şöyle yapalım. Hayır. Bak tahta aldım. Tekrardan bekleyeceğiz. Sanırım set alacak kadar param var sonunda. O zaman şöyle bir şuraya doğru gidelim. Ve gerçekten yol yapmak zor. Ve yavaş yapılıyor. Az önce iyi ki düşmedim bu arada. Şöyle birazcık daha koyayım. Hadi. Tamam. Tamam, gayet iyi. Şuradan gidelim. Ve yine adam yok. Ya beni kim kırdı ya? Bak şu gariban halimle. Gel bakayım buraya. Aa dur. Dur ben dans edeceğim bu gelene kadar. Şöyle F beş şöyle alalım. Adam düştü mü bu arada? <laughs> Allah'ım. Şöyle şuradan o zaman ben direkt maviye gideceğim. Bir düşmezsem baya baya güzel olur. Ve şurada bir eşyalar vardı aslında. Onları alalım be. Ve ben böyle alışmaya çok alıştım yani oynamaya. Gayet bence hoşuma gitti şu an garip şekilde. Ama fight'ta pek öyle değil. O konu öyle tabi. Tamamdır ya, adama geldim diyebilirim. Hadi birkaç blok. Çok iyi. Ve bu adam nerede acaba? Ve altta galiba, aynen. Gel bakayım. Ve A F K mısın sen? Hiç fark etmedim ama göremiyorum da adamın suratını. Tamam. Gel bakayım buraya. A F K değilmiş bu arada. Ee, aim yok. Aim. Ha tamam. Yine iyiydi ya. Ve bu arada sarı gelir her an.
Şunları bir alalım da. Ben ortaya geldim de dört tane zümrüt topladım. Yeter bence. Aa, opsi yapıyor. Hayır ya. Bak bak bak. Hayır, gel buraya. Atayım seni aşağıya. Hadi. Düş aşağıya. Hadi. Hayır. Ee, alırım bence. Hayır, hayır. Onu yanma bak, onu yanma. Hayır. Hayır. Ama bu çok zordu. Bir şey değil mi? Bu Bedwars'ta zaten zor. Ama Skywars'ta baya baya zor olur. Çünkü oltayı falan nasıl kullanacağım? Baya zor olur. Eğer bunun ikincisini çekmemi isteyenler olursa e, Skywars şeklinde çekebilirim. Ve yüzümü göremiyorsunuz. Evet, şöyle göstereyim. <laughs> Şöyle, oh. Ekranı çeviremedim az önce. Tamam. Gayet iyi. Şimdi şunu bir tanesini daha alayım. Hadi. Tamam. Gayet gayet nice. Gel gel gel. Şöyle kapatalım. Ve burada kırmızı var mı? Burada kim var? Turun, turkuaz. Evet. Turuncu diyecektim az daha. Şöyle o zaman biz mora doğru gidelim direkt. Ne? Mor beni görmedi. Ya da gördüğü suratıma baktı gibi ama pek oralı olmadı. Ama ben yol yapamıyorum, evet. Çaktırmayın, şöyle yapsak bir şey olmaz. Tamam. <laughs> Ben bu seferlik böyle olsun. Tamam. Şöyle yapabilirim gene. Gel buraya. <gasps> Ne? Adam zıplayarak geldi ve ölmedi. Belki ben yanlış vurup. O neydi be? Abi bir dakika. Bu F beşten durmamaya çıkıyor bu arada. Elimi yanlış tutabiliyor da olabilirim. Gel buraya. Hop. Gayet iyi, gayet iyi. Gel bakayım. Gel bakayım. Hop, düştü. Şöyle seni atalım mı aşağıya doğru? Hadi. Gayet, gayet iyi. Çok iyi hatta. Şöyle ben bir turuncuya gideceğim o zaman. Şöyle gidelim. Bu arada ben... <gasps> Ya... Yani sabır demeyeyim de ne diyeyim. Sinir oldum bak o adama. Ben de bunu trollemez miyim peki? Trollerim tabi. O az önceki ateş topunu unutamam yani. Şöyle gideceğim. Ee, galiba trolleyemeyeceğim bu arada. Bir kere daha ateş topu gelirse oyunu kapatırım zaten. Ha tamam. Gel buraya. Ya ama oha yani. Sen mal mısın yani? Ama kusura bakma da.
Oha, ben nereye kırıyorum? Hayır bu arada. Ben nereye kırdım az önce? Tamam. Tamam, gayet iyi. Ve çok zor o kırılması bu arada. Gel buraya. Bak bak bak, öleceğini anladı ya T M P. Vurayım mı kafana? <laughs> Dans ederek öldürecektim ama olmadı. Aa dur, F beşten çıktı yine. Tamam. Şöyle şunları alalım. Gel gel gel. Şöyle gidelim gidelim. Bak sen yeşile ya. Bizi kırdı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu arada sadece yeşile ben kalmışım da şurayı bir kapatabilir miyim? Oha ya, bir durun, bir ateş topu atmayın bu seferlik. Ama şu an oynayamıyorum bu arada. Ee, şöyle yapacağım ben. Ne yapacağım biliyor musunuz mu? Ah tamam. Hayır. Ah, atla atla aşağıya. İşte bu be. Gayet iyi bir şekilde bu parti kazandık. Bu da son el olsun. Şöyle şuradan gidelim. Eğer bu videonun ikincisini isterseniz çekebilirim. Hatta seve seve çekerim yani. Ben gayet hoşuma gitti bu, e, nasıl desem challenge gibi bir şey işte. Gayet hoşuma gitti. Şunları da şöyle alalım. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı hemen rushlayalım. Zaten hemen size burada bir taktik vereyim. Zaten en önemli kazanma taktiği rush. Hızlı rush. Bu da bir örnek gibi bir şey, ne bileyim. Bir tavsiye, evet. Örnek ne ya? Tavsiye. Şöyle atladım da. Bekle gel. O, hayır. Atla, tamam. Ve ben bu adamı kırınca çıkacağım. Ve evet kırdım. Ve öldüreceğim. Evet. Öldürünce çıkacağım. Hayır. Evet evet. Çıkacağım galiba. <laughs> Niye böyle bir şey dedim? Evet, bugün böyle bir challenge denedik sizinle birlikte. Gayet eğlenceliydi. İkinci partını isterseniz ya Skywars ya da Bedwars olması için yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca like atıp abone olursan beni çok ama çok mutlu etmiş olursun. Zaten e, Lonca hakkında bilgiler falan istiyorsan da açıklamada zaten bulunuyor. Discord'unda bulunuyor. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.